Evet arkadaşlar. Şu anda e, Ericek yolu Sanıç Mahallesi altında görüldüğü gibi büyük bir heyelan gelmiş. E, yol ulaşıma kapanmış. Halatında gelmeye devam ediyor görüldüğü gibi bakın. E, taşlar yavaş yavaş geliyor. Evet. E, yarı görüyorsunuz. Evet, buyurun. Bakın arkadaşlar geliyor. Şu anda geliyor. Sesi duyuyorsunuz. Gençler ne zaman geldi burası? Genç arkadaşlar. Ne zaman geldi burası?
Burası sabah gelmiş abi.
Sabah mı geldi? Evet arkadaşlar. Şu anda yol görüldüğü gibi kapalı. Arka tarafa doğru bayağı var mı?
Bilmiyorum abi.
O tarafa geçmedi değil mi? Siz yolda çalışan ekip misiniz? Hı. Ben İl Genel Meclisi. Şey, e, Güven benim yeğenim oluyor. Orhan var ya şefimiz. Kar karayolları, karayolları şefi. Benim yeğenim oluyor.
Sayın Valim, görüşlerinizi alayım.
Evet arkadaşlar, Sanıç altında görüldüğü gibi yolumuz e, kapanmış. Büyük bir heyelan gelmiş. Halatine gelmeye devam ediyor.
Evet.
E, taşlarda da e, görüldüğü gibi büyük bir haletin yarı beline berisi kopmuş.
Çok büyük bir şey olmuş.
Evet, e, evet.
Yukarıda yarılma var herhalde.
Firma yetkilisi arkadaşlar da buradalar zaten kendileri de.
Evet.
E, üstü gelme durunca herhalde şey yapacaklar gibi gözüküyor.
Çalışmaya başladı.
Evet, çalışacaklar herhalde. Şu anda e, yapılacak bir şey yok çünkü üstü geliyor.
Evet. Kaza bela olmaması bizim için en güzel.
Evet, e, sabahtan gelmiş. Araç gereci altında kalmamış. Şükrolsun Allah'a. Kazada yok. Görüldüğü gibi. Evet. Görüşürüz. Geçmiş olsun Espiye.